Bir hayalimiz vardı. Türk mühendisliğinin gücünü tüm dünyada güçlü bir Türkiye markasına dönüştürmek. Kendi teknolojisini üreten, yaratıcı yenilikler peşinde koşan, küresel rekabet gücüne sahip bir kurum yaratmak üzere yola çıktık. Bu hayalin gerçeğe dönüşeceğine inanan, azmi, enerjisi yüksek, yüksek donanıma sahip mühendisler bir araya geldi, Ar-Ge gücümüzü oluşturdu. Onlar akışkanlar mekaniğine odaklandı, çok çalıştı. İlk jet fanımızı tasarladık. İlk yangın duman fanlarımızı. Uluslararası sertifikasyon kuruluşlarına ürettiklerimizi gönderdik. İlk aşamada testleri geçti. Faydalı model patentli ve fan dünyasında bir ilk olan kendinden susturuculu aksiyel fanı ürettik. Kendi Ar-Ge grubumuzun yazdığı Air Selection adını verdiğimiz seçim programını geliştirdik. Uluslararası geçerliliği olan CFD analizi programları, yapısal analiz programları, akıllı otomasyon uygulamaları gibi yaptığımız işe katma değer sağlayacak yatırımlara yöneldik. CFD analizinde geliştirdiğimiz yetkinliği cihazlarımızla birlikte standart olarak sunduk. Sonra enerji tasarrufu üzerine yaptığımız çalışmalardan J-Smart adını verdiğimiz akıllı jet fan otomasyon sistemini geliştirdik ve cihazlarımızla birlikte standart olarak sunduk. Böylelikle kablolama ve montaj bedellerini yaklaşık %60 oranında düşürdük. İşletme sürecinde enerji tasarrufunu %60'lara kadar çıkararak ülke ekonomisine ve yatırımcıya avantaj sunduk. Gerçekten katma değer üretebiliyorsanız karşılığını da alıyorsunuz. Birbirinden önemli projelerin tercihi olduk.
Bu başarıların teşviğiyle yeni ufuklara yelken açtık. Cihazlarımızın yangına dayanımını artırdık. 300 derece 2 saat yangına dayanım özelliğini 400 dereceye çıkardık, test ettirdik, sertifikalandırdık. Bilgiyi topladık, işledik, büyüttük, yayınlara dönüştürdük. AIRONN fan mühendisliğinde yeni bir cephe açtık. Tünel fanları. Artık tünel havalandırmasında da AIRONN imzası var. Yeni fabrika, yeni ekipmanlar, yeni yazılımlar, hep yeni projeler. İşte AIRONN dünyası. AIRONN size Türk mühendisliğinin uluslararası rekabetçi gücünün avantajlarını, proje sürecindeki çözüm ortaklığını, satış sonrası hizmet güvencesini vaat ediyor. Ve bir çözüm ortağından beklentilerinizin çok daha fazlasını. AIRONN, fan mühendisliği.